Merhaba Sıla, hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş buldum.
Bugün seninle bir görüşme yapmaya karar verdik ve öncelikle randevu aldık senden. Çok teşekkür ediyoruz kabul ettiğin için.
Evet.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Öncelikle biraz önce de söylemiş olduğum gibi görüşmeye katıldığın için, kabul ettiğin için, bizimle düşüncelerini paylaşacağın için çok teşekkür ediyorum. Ben biliyorsun Oktay Bektas ismim. Bir araştırmacıyım ve bugün araştırma yöntemlerinde bir süreci konuşacağız seninle. Yani bir araştırmacı o süreci nasıl yönetmeli? Özellikle nitel araştırma üzerinden bunu konuşacağız. Dolayısıyla bu amaçla buraya toplanmış bulunmaktayız. Senin düşüncelerini doğru veya yanlış aramıyoruz kesinlikle. Lütfen rahat ol. Dolayısıyla söyleyeceğin her düşünce bilimsel veri olarak kayda geçebilir. O yüzden düşüncelerini rahatlıkla söylemeni istiyoruz. Herhangi bir şekilde seni irdelemeyeceğiz burada. Genellikle senin gibi öğretmen adaylarıyla çalışmalar yapıyoruz ve yaklaşık 20-25 dakika civarında, belki 30 dakika civarında bu görüşmelerin süreceğini düşünüyoruz. Senin önüne de bir tane kopyasını verdim. Soruları takip edebileceksin. Eğer anlaşılmayan olursa lütfen beni uyar. Ben tekrar edebilirim soruları. Dediğim gibi izin verirsen görüşmeyi kayıt altına alacağız. Şurada ses kayıt cihazımız var biliyorsun. Aynı zamanda da kameraya da alıyoruz. Daha sonra çünkü bunları yazacağız. Yazdıktan sonra sana göndereceğiz. Onayladığın, onaylamadığın kısımları çıkartacağız. Onayladığın kısımları artık bilimsel veri olarak kullanabileceğiz. Bunu da ifade etmek istiyorum. Dediğim gibi süremiz 25-30 dakika sürebilir. Rahatlatmak amacıyla biliyorsun seninle işte çay kahve içtik biraz önce.
Evet.
Ama yine şeyden sonra da çay kahve içeriz.
Teşekkür ederim.
Sıla, tekrar onun için de teşekkür ediyorum. Görüşmeye eğer başlamak istiyorum izin verirsen. Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Tabii ki. Görüşmeyi beni seçtiğiniz için ben teşekkür ederim sizlere. Başlayabiliriz.
Peki. Biraz yüksek sesle tabii ki konuşmanı istiyoruz.
Tamamdır hocam. Hı hı.
Sıla.
Tamam.
Şimdi ben direkt demografik soruları daha önceden aldığım için direkt sorulardan başlamak istiyorum senden.
Evet. Hı hı.
Yani işte yaşını, cinsiyetini, işte hangi sınıfa gittiğini falan aldım önceden.
Evet. Hı hı. Evet hocam.
Şimdi direkt sorularla başlamak istiyorum. Proje hazırlama. Çünkü siz dersinizde, bilimsel araştırma dersinde proje hazırlıyorsunuz. Bu proje hazırlama konusunda yeterli olduğunu düşünüyor musun? Düşünüyorsan neden? Oradan başlayalım.
Proje hazırlama konusunda yeterli olduğumu düşünüyorum. Çünkü seçtiğim konunun karşımdakine net bir şekilde ifade ettiğimi düşünüyorum. Yani seçtiğim konu hakkında karşımdaki insana net şekilde bir ifade edebiliyorum. Bu konuda da yeterli olduğumu düşünüyorum.
Şimdi şunları söyledin. Ben yeterliyim proje konusunda çünkü seçtiğim konuyu karşımdakilere net bir şekilde ifade edebiliyorum.
Evet,
Peki orada şey yapalım, orayı biraz açalım.
tamamdır.
Konuyu nasıl seçiyoruz? Yani seçerken zorlanıyor musun?
Konu seçimi sırasında çeşitli aramalar, literatür aramaları yapıyorum. Eksik olan kısımları veya yanlış olan kısımlar hakkında bir konu seçmeye çalışıyorum. Seçtiğim konu hakkında da bir proje hazırlamaya ve bu projede de o konuyu iyi bir şekilde açıklamaya çalışıyorum. Bunu da görsellerle destekliyor olabilirim. Yani çeşitli araçlarla da destekliyorum.
Evet. Ben iki şey yakaladım. Lütfen beni teyit et.
Hı hı.
Ben dedim ki soru olarak seçtiğin konuyu nasıl belirliyorsun dedim.
Evet.
İki şey söyledin bana göre. Birincisi literatür taraması yapıyorum dedim ve literatür taramasına göre konuyu belirlemeye çalışıyorum dedim.
Evet.
Ve özellikle literatürde de eksiklikleri belirliyorum.
Hı hı. Evet.
O eksikliklere yönelerek konumu seçmeye çalışıyorum dedim.
Evet.
Doğru mudur?
Doğru.
Peki. Teşekkür ediyorum Sıla. İzninle ikinci soruya geçmek istiyorum. Yani ikinci soruyu aslında cevaplamış da olduk. Ama yine de bir soruyu soralım.
Hı hı.
Araştırma sorusu oluşturma anlamında bu ikinci soruyu soracağız.
Evet.
Araştırma sorularını oluştururken kendini yeterli hissediyor musun? Neden bir de ikinci kısımda?
Evet.
<laughs>
Bu konuda da kendimi yeterli hissediyorum. Seçtiğim konuyu açıklayabilecek bir araştırma sorusu oluşturmaya çalışıyorum. Karşımdakinin araştırma sorusunu okuduğu zaman yaptığım çalışma hakkında bir fikir sahibi olmasına özen gösteriyorum. Bu şekilde.
Yine iki şey yakaladım, lütfen beni teyit et.
Hı hı.
Araştırma sorusunu oluşturmada ben yeterliyim diyorsun.
Evet.
Yeterli hissediyorum kendimi diyorsun ama neden olarak sorduğumuzda da iki şey söyledin. Bu sorunun o konuyu açıklayacak bir soru olmasına dikkat ediyorum dedin. Değil mi?
Evet.
Açıklayacak bir soru olmasına dedim.
Evet, öyle söyledim.
Bir de fikirlerimizi yansıtacak, yani karşı tarafa yansıtacak bir soru olmasına dikkat ediyorum demeye getirdiğini düşünüyorum.
Evet, öyle demeye çalıştım.
Peki. Dolayısıyla ekleyeceğim bir şey var mıdır bundan başka?
Yok, hayır.
Peki. O zaman üçüncü soruya geçiyorum Sıla izninle.
Hı hı.
Şimdi bilgisayar gibi teknolojik araçlar, gereçler var ve biraz önce birinci soruda söylemiştim literatür taraması yapıyorum diye.
Evet. Hı hı.
Bu literatür taraması için bilgisayarı etkili bir şekilde kullandığını düşünüyor musun?
Hı hı.
Yani bilgisayarı kullanma açısından kendini nasıl değerlendirirsin?
Şöyle söyleyebilirim. Literatür taraması yaparken TR Dizin, Google Akademik gibi siteleri kullanıyorum. Daha fazla site öğrenerek bilgisayarı daha etkili bir şekilde kullanabilirim. Yani kendimi kısmen olarak değerlendiriyorum. Ne çok kötü ne çok iyi. Çeşitli siteler öğrendiğim zaman da daha etkili kullanabileceğimi düşünüyorum.
Evet, şöyle bir toparlamam gerekirse sen yine aklında olursa lütfen söyle.
Hı hı.
Kendimi kısmen olarak değerlendiririm dedim.
Evet.
Yani bunu tam olarak yeterli olduğumu düşünmüyorum ama veri tabanları olarak bilgisayardan TR dizine ulaşabiliyorum.
Evet.
Google Akademi'ye ulaşabiliyorum dedim, değil mi? Peki burayı biraz açar mısın? Mesela TR dizine veya Google Akademi'ye ulaştığın zaman ne yapıyorsun? Mesela makale veya teze Buradan mı ulaşıyorsun?
Hı hı.
Ya nasıl oluyor orası?
İkinci soruda araştırma sorusu oluşturma kısmından bahsetmiştik ve ben o kısımda araştırma konumun soruya yansıması gerektiğini söylemiştim. Araştırma konum hakkında daha önceden yapılmış çalışmaları inceliyorum. Onların yanlışlarını, boşluklarını tespit etmeye çalışıyorum. Ve çalışmamı da bu yönde geliştiriyorum.
Bu TR dizine veya Google Akademi'ye girdiğin zaman önceden yapılmış çalışmalara ulaşmaya çalışıyorum dedin, değil mi?
Evet.
Yine orayı biraz daha spesifikleştirelim. Mesela nasıl ulaşıyorsun? Yani mesela diyelim ki öz yeterlikle ilgili çalışıyorsun sen.
Hı hı.
Öz yeterlikle ilgili makalelere veya tezlere buradan nasıl ulaşıyorsun?
Tezlere Öz yeterlilik hakkında daha önceki yıllarda yapılmış çalışmalara bakıyorum. Bu çalışmaların hangi yıllarda yapıldığını göz önüne alıyorum veya hangi yıllar arasında öz yeterlilik hakkında daha fazla çalışma yapıldığını dikkate alıyorum. Bu gibi şeylerden çalışma konumu belirleyip literatür araması yapıyorum.
Yıllara dikkat ediyorum dedin, değil mi?
Evet.
Yani yıllara dikkat ederek.
Hı hı.
Peki bu yıllarla ilgili biraz daha açalım o zaman. Daha çok günümüze yakın yılları mı tercih ediyorsun o makalelerde yoksa geçmiş yıllara mı daha fazla odaklanıyorsun?
Günümüze yakın makale tercih ediyorum. Çünkü geçmişteki teknolojiyle insanların merak ettiği sorularla günümüzdeki teknoloji ve insanların merak ettiği sorular aynı değil. O yüzden daha çok çağımıza yakın zaman dilimlerini tercih ederek bir araştırma yapmaya çalışıyorum.
Evet, peki. Bu soruyu tekrar bir toparlamam gerekirse lütfen eksiğim varsa sen tamamlarsın.
Hı hı.
Kendini kısmen olarak değerlendirdin. Daha çok TR Dizin ve Google Akademik olarak veri tabanlarını kullandığını söyledin. Bu iki veri tabanında da önceki yıllarda yapılmış çalışmalara ulaşmaya çalıştığını ve buradaki o çalışmadaki eksikleri belirlemeye çalıştığını söyledin ikinci soruya atıf yaparak.
Evet.
Aynı zamanda yıllara çok fazla dikkat ettiğini, özellikle güncel yani son günümüzdeki yakın tarihlerdeki makaleleri daha fazla okumaya dikkat ettiğini söyledin.
Hı hı. Evet.
Doğru mudur?
Evet, doğrudur.
Peki, teşekkür ediyorum Sıla ve dördüncü soruya geçiyorum. Dördüncü soruda da alana hakimiyet konusunu konuşacağız. Yani bir araştırmacı olarak diyelim ki sen bir hazır bulunuşluk çalışacaksın, bir öz yeterlilik çalışacaksın, bir motivasyon çalışacaksın, ne bileyim öğretmen adaylarının herhangi bir sorununu çalışacaksın.
Hı hı.
Bu konu açısından, o çalıştığın konu açısından o alana hakim olduğunu düşünüyor musun? Düşünüyorsan nedenini açıklayabilir misin?
Şu şekilde, kendi çalışma konumdan örnek vermek istiyorum buna. Laboratuvar dersi Tamam.
Biraz daha sesli lütfen Sıla.
Kendi çalışma konumdan örnek vermek istiyorum. Laboratuvarda öğrencilerin hazır bulunuşluklarının belirlenmesinde. Türkiye'deki birçok okulda laboratuvar bulunmadığı için benim de bir hazır bulunuşluğum yok. Yani burada aslında seçilen konu kapsamında hakimiyet diyebilirim. Yani bireyin seçtiği konusunda hakimiyeti değişmektedir. Yani benim seçtiğim konuda Türkiye'deki okullarda laboratuvar olmadığı için benim hakimiyetim bu konuda düşüktür. Ama başka bir konu seçseydim hakimiyetim daha fazladır diyebilirdim.
Ha, konu olarak sen araştırmacı olarak şey açısından yani kendini eksik hissettiğin konuları seçmeye çalışıyorsun ki orayı da sen tamamlayabilesin.
Evet.
Doğru mu?
Hı hı.
Doğru anlıyorum değil mi?
Evet.
Yani Diyelim ki STEM konusu.
Hı hı.
STEM konusunda çok eksiksin. Bu sistemin ne olduğunu bilmiyorsun. Aynı zamanda ben bu konuyu öğrenirim. Hem de o veriyi toplarım.
Hı hı. Evet.
Öğrenirken veriyi toplarım demek istiyorsun. Doğru mudur?
Evet, doğrudur.
Neden böyle bir yol tercih ettin? Onu bir daha açıklayabilir misin?
Çünkü ileride öğretmenlik mesleğime başladığımda öğrencilerime daha iyi bir eğitim verebilmek, kariyerimi daha iyi bir seviyeye çıkarabilmek için böyle bir yol seçtim.
Evet. Öğretmenlik mesleğini düşündüğünden dolayı ve öğrencilerini düşündüğünden dolayı eksik konuları seçiyorsun ki böylelikle o alanda biraz daha kendini geliştirebilirsin.
Hı hı, evet. Evet.
Doğru mudur?
Eksik yönlerimi kapatmayı istiyorum aslında.
Anladım.
Eksik yönlerimi kapatarak da öğrencilerime daha iyi bir eğitim vermeye amaçlıyorum.
Yani son olarak şunu da ekleyelim dördüncü soruda. Aslında biz burada yeterliliğini arıyoruz.
Hı hı.
Senin için sen aslında yeterli değilim diyorsun. Çünkü ben bunu bilerek yapıyorum. Çünkü bilerek yeterli olmadığım konuları seçiyorum.
Evet.
Çünkü gelecekteki öğrencilerime bu şekilde daha faydalı olacağımı, kendimi daha iyi geliştireceğimi düşünüyorum diyorsun.
Evet.
Doğru mudur?
Doğru.
Peki. Bu arada mülakat öncesi konuşmuştuk. Fotoğraf çekebilir miyim hocam demiştin. Bunun için herhangi bir sıkıntı yok. Yani fotoğrafını bu şekilde çekilebilir. Beşinci soruda nitel araştırma yöntem ve desenlerine geçeceğiz.
Hı hı.
Daha spesifikleştiriyoruz olayı ve nitel araştırmaya geçiyoruz. Yöntem ve desenlerini anlama açısından, yani nitel araştırmanın desenlerini anlama açısından yeterli misin şu anda?
Hı hı.
Kendini bir değerlendirir misin?
Kendimi bu konuda yeterli görüyorum. Çünkü çeşitli kaynak taraması yaparak nitel araştırma yöntemi ve desenleri hakkında bilgi sahibi oldum. Sizlerin de yanına gelerek bana dönüt verdiniz. Yanlışlarımı düzelttim, eksiklerimi tamamladım. Desenlerin nerelerde kullanacağı hakkında bilgi sahibiyim. Nitel araştırma yönteminin ne olduğu hakkında bilgi sahibiyim. Bu şekilde.
İkinci kısım, yani bilgi sorusunu soracağım ama önce şurayı bir tamamlamak istiyorum. Lütfen beni teyit et.
Tamamdır.
Ben nitel araştırma desenlerini anlama açısından yeterli olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu anlama yeterliliğimi de iki şeye borçluyum demek istiyorsun.
Evet.
Birincisi kaynak taraması. Çok fazla kaynaklardan yararlandım diyorsun.
Hı hı.
İkincisi de geldiğin dönütler. Dönütlerde elde etmiş olduğun bilgiler seni nitel araştırma desenlerini anlama açısından yeterli hissettiriyor. Doğru mudur?
Evet, doğrudur.
Peki biraz bilgi verir misin bize yani bu desenler hakkında?
Tabii ki. Nitel araştırma desenleri mesela fenomenoloji deneyimli kişilerle çalışıyor. Etnografya araştırmacı kültüre adapte olmak zorunda. Araştırmacı çalışmak istediği kültürde bulunmak zorunda. Daha sonra durum çalışması, bir durumun derinlemesine incelenmek zorunda. Daha sonra kuram oluşturma var. Kuram oluşturmada bir hastanede iki bilim adamı şu an aklıma gelmedi, bir çalışma yapıyordu. O şekilde.
Yani fenomenoloji, etnografi, durum çalışması, kuram oluşturma gibi desenleri vardır ve bunların da neden desenlere ayrıldığına dair birer cümle en azından şu anda edebiliyorsun gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Doğru mudur?
Doğrudur.
Evet. Altıncı soruya geçiyoruz bu durumda.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum beşinci soru için.
Rica ederim.
<clears throat> Burada anlama açısından sormuştuk 5.
Hı hı.
soruda. Burada da kullanabilme açısından.
Doğru.
Mesela projenizde hangi deseni seçtiniz?
Durum çalışması.
Mesela oradan da gidebilirsin.
Evet.
Daha da spesifikleştirelim şeyi. O deseni bir araştırmada kullanabilme açısından kendini yeterli hissediyor musun?
Biz çalışmamızda grup arkadaşlarımla beraber durum çalışması desenini seçtik. Bu deseni seçme nedenimiz ise ilk önce onu belirledik. Neden bu deseni seçtik? Öğretmen adaylarımızın bir deneyimi olmadığı için onların laboratuvardaki hazır bulunuşluk süreçlerini incelemek istediğimiz için durum çalışması seçtiğimizi söyledik. Yani desenleri kullanabilme açısından incelemek istediğim konuya bağlı. Ben mesela örnek veriyorum emekli bir fen bilgisi öğretmeniyle çalışmak istiyorsam burada fenomenoloji seçmem daha doğru olur. Yani kullanmak istediğim katılımcıya göre, kullanmak istediğim konuya göre desen seçebileceğimi düşünüyorum.
Evet. Ben şöyle algıladım. Yani deseni kullanma açısından kendimi yeterli hissediyorum. Çünkü hocam bir kere deseni kullanma gerekçemizi iyi oluşturduk.
Hı hı. Evet.
Yani gerekçesini insan iyi oluşturursa o deseni kullanabilme şansını da yakalar diyorsun birincisi olarak.
Hı hı. Evet.
İkinciyi bir daha alabilir miyim? Onu tam olarak oturtturamadım ben çünkü.
Şu şekilde, yani benim araştırmak istediğim konu hakkında hangi katılımcıyı kullanacaksam katılımcıya göre bir desen seçebilirim. Burada da örnek olarak emekli bir fen bilgisi öğretmenini göstermiştim. Mesela onunla bir çalışma yapmak istersem fenomenoloji kullanmam daha doğru olur. Veya kendimi de anlatmak isteyebilirim. Bu sefer de hikayelemeyi kullanmam daha doğru olabilir. Veya kendimin eksik yönlerini anlatmayı isteyebilirim. Bu sefer de bireysel olarak çalışırım.
Hı.
O şekilde yani katılımcıya göre de desen belirleyebiliyorum.
Birincisi deseni kullanma gerekçemi bildiğimiz için ben deseni kullanabilirim hocam diyorsun.
Evet.
İkincisi de o desendeki katılımcıları belirleyebildiğim için o deseni zaten kullanabileceğimi düşünüyorum diyorsun.
Evet.
Yani desendeki katılımcıların kullanılmasını da eğer bir araştırmacı iyi bilirse o zaman zaten deseni kullanma açısından da bir sıkıntı çekmez diyorsun. Doğru mudur?
Evet, doğrudur.
Evet. Teşekkür ediyorum Sıla.
Teşekkür.
Şimdi de zaten katılımcılara geldik 7. soruda. <clears throat> 7. soruda da şunu soracağız. Çalışma grubunu, çünkü nitel araştırmada biliyorsun çalışma grubu diyoruz biz bu ifadeye.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunu belirleme açısından yeterli olduğunu düşünüyor musun? Yani mesela biraz önce bahsettin 6 kişi kullanacağınızı.
Evet.
Bunları belirleme açısından şu anda yeterli misin?
Hı hı. Yeterli olduğumu düşünüyorum. Nitel araştırmada amaçlı çalışma grubu kullanıyor ve amaçlı çalışma grubunun alt başlıkları var. Maksimum çeşitlilik gibi. Biz de grup arkadaşlarımızla çalışma grubumuzu kolay ulaşılabilir, araştırmayı daha kolay tamamlamak için kolay ulaşılabilir çalışma grubunu seçtik. Bu açıdan da yeterli olduğumu düşünüyorum. Çalışma grubunda eğer zıtlıklar olsaydı veya çalışma grubunda çeşitliliğin fazla olmasını isteseydim ona göre bir çalışma grubu seçeceğimi biliyorum.
Hı.
Yeterliyim dedin. Ben bir neden yakaladım. Eğer lütfen düzelt hatalıysam. Çalışma grubu türüyle ilgili bir açıklama yaptım ve ben çalışma grubu türlerini bildiğim için hangi türe göre nasıl bir katılımcı belirleyeceğim konusunda sıkıntım yok.
Hı hı. Evet.
O yüzden de ister kolaylaşabilir, ister farklı bir örneklem türü olabilir dedin.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet.
Dolayısıyla bu konuda bir sıkıntı çekeceğimi düşünmüyorum demeye getirdim. Bir neden yakaladım. Doğru mudur?
Doğrudur.
Peki, teşekkür ediyorum. 8. soruya geçtiğimiz zaman da veri toplama araçları ile ilgili sorumuz, buradaki sorumuzda.
Hı hı.
Bunlardan hatta birisi olan görüşme yapma açısından kendini yeterli olduğunu düşünüyor musun demek istiyorum.
Hı hı.
Hatta burada biraz ben seni yönlendirmek istiyorum. Ben mesela kendimi görüşme açısından çok yeterli olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Hatta şu anda da bak çok yeterli olduğumu düşünerekten böyle karşına soru soruyorum.
Evet.
Sen kendini değerlendirdiğin zaman nasıl görüyorsun?
Daha önce bir görüşme yapmadım ama yaptığım görüşmeyi de iyi bir şekilde yapabileceğimi düşünüyorum. Çünkü karşımdakine soruyu net bir şekilde açıklayabileceğimi, karşımdakine rahatlatabileceğimi ve onu dikkatli bir şekilde dinleyip teyit edebileceğimi düşünüyorum.
Evet, dört şey yakaladım. Yakalarken de hemen yazıyordum, kusura bakmayasın. Birincisi yeterliyim dedin. Daha önce mülakat veya görüşme yapmamama rağmen ben yeterli hissediyorum. Çünkü bir, soruyu karşımdakine açıklayabilirim.
Evet.
İki, onu rahatlatabilirim. Üç, dikkatle dinleyebilirim.
Hı hı.
Doğru mu? Dördüncüsü neydi hocam?
Teyit ederim.
Ona düşüncelerini teyit ettirebilirim diyorsun. Doğru mu? Başka bir gerekçem var mı yeterlilikle ilgili?
Şu an aklıma gelenler bunlar.
Tabii bizim burada sonda sorularımız da varmış. Onları istersen soralım. Katılımcıyı rahatlatma açısından nasıl bir yol izlersin?
Sizin bana yaptığınız gibi ilk önce bir sohbet edebilirim. Nasıl olduğu hakkında veya bir çay kahve içebilirim kendisiyle. O şekilde.
Bu şekilde
Ondan sohbet ederim, muhabbet ederim, rahatlatmaya çalışırım onu.
evet, güzel.
Hı hı.
Ben dikkat ettiysen biraz somurttum mülakat boyunca. Daha çok sen herhalde şu şekilde güler yüzlü bir şekilde mülakatını yaparsın diye düşünüyorum.
İnşallah.
Peki, güzel. Süreci yönetme açısından soru sormada çok soruyu açıklarım ben dedin zaten.
Hı hı. Evet.
Ama yine de farklı bir şeyin olur mu? Süreci yönetirken uygulaman.
Katılımcıya göre de sorularımın yerlerini değiştirebilirim veya sorularımın altlarında başka sorular da sorabilirim sizin bana neden diye sorduğunuz gibi.
Hı.
Bu şekilde.
Süreci yönetme açısından da sıkıntım olmayabilir. Eğer iyi bir dinleyici isem o kişiyi yönlendirme açısından da bir sıkıntı çekmem diyorsun.
Evet. Hı hı.
Doğru mudur?
Evet.
Katılımcıyı dinleyebilmeyi konuştuk biraz önce, şimdi de zaten konuştuk.
Hı hı.
Ve kayıt alabilme. Yani şu anda biz ses kayıt cihazı ve kamera kullanıyoruz ama sen bu açılardan teknolojik olarak sıkıntı çekeceğini düşünüyor musun?
Evet. Gün Günümüz teknolojisinde düşünmüyorum çünkü birçok cep telefonunda ses kayıt imkanı var. Katılımcıyı net bir şekilde ifadelerini oraya kayıt edip dinleyebileceğimi, analiz edebileceğimi düşünüyorum.
Peki. Teşekkür ediyorum. Sıla, şimdi sonlara yaklaştık. Ben bir toparlıyorum.
Hı hı.
Soru soru gideceğim ve eğer bana şeyin var ise hocam ben bu soruda şunu da eklemek istiyorum dersen lütfen beni durdur.
Tamam.
Birinci soruda proje hazırlama açısından kendini yeterli olduğunu düşünüyor musun diye sormuştuk. Yeterliyim dedin ve bunun içinde seçtiğim konuyu net ifade ettiğim için, literatür taradığım için ve eksikleri belirleyebildiğim için proje hazırlama konusunda kendimi yeterli hissediyorum dedin. Doğru mudur?
Doğrudur.
Eklemek istediğim bir şey var mıdır?
Yok, hayır.
Peki. İkinci soruya geçiyorum. Araştırma sorusunu oluşturma açısından kendini yeterli hissediyor musun dedim. Yeterli hissettiğini ifade ettin. Çünkü bu soruların açıklayıcı olması gerektiğini ve karşı tarafın fikirlerini alması gerektiğini ifade ettin ve bu şekilde soru hazırladığını söyledin.
Evet, doğrudur.
Doğru mudur? Eklemek istiyor musun bir şeyler?
Yok, hayır.
Peki. Üçüncü soruda TR Dizin ve Google Akademik gibi şeyleri kısmen kullandığını ifade ettin, veri tabanlarını ve bunların kısmen kullanırken de önceden yapılmış çalışmalara ve daha çok günümüzdeki güncel çalışmalara ulaştığını söyledin.
Hı hı.
Doğru mudur?
Doğrudur.
Dördüncü sorumuzda alana hakimiyet açısından bilerek eksik konuları seçtiğini, çünkü kendini geliştirmek istediğini ve öğrencilerine, gelecekteki öğrencilerine bu şekilde faydalı olacağını düşündüğünü ifade ettin.
Hı hı.
Doğru mudur?
Doğrudur.
Eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Yok, hayır. Teşekkür.
Teşekkür ediyorum. Beşinci sorumuzda desenleri anlama açısından kendini yeterli hissediyor musun diye sorduğumuz zaman yeterli gördüğünü, çünkü kaynak taramasıyla ve dönütlerle bu yeterliliği sağladığını ifade ettin.
Doğrudur.
Ve fenomenoloji, etnografi, durum çalışması ve kuram oluşturma hakkında kısa bilgiler verdin bize. Doğru mudur?
Doğrudur.
Teşekkür ediyorum. Altıncı soruda desenleri kullanabilme açısından bu sefer sorduk ve burada da yine desenleri kullanma gerekçesini bildiğin için ve katılımcıyı seçme açısından sıkıntı yaşamadığın için desenleri kullanabileceğini, özellikle kendi projendeki durum çalışmasını kullanabileceğini ifade ettin.
Hı hı.
Doğru mudur?
Doğrudur.
Yedinci soruda çalışma grubunu belirleme açısından da yine çalışma grubu türlerini bildiğin için o türlere göre hangi türü kullanacağına karar verebileceğini söyledin. Doğru mudur?
Doğrudur.
Teşekkür ediyorum ve son soruda da görüşme açısından kendini yeterli hissediyor musun dediğimde daha önceden görüşme yapmamana rağmen yeterli hissettiğini, çünkü katılımcıyı rahatlatabileceğini, soruları açık bir şekilde sorabileceğini, dikkatlice dinleme yapabileceğini ve onlara düşüncelerini teyit ettirebileceğini söyledin.
Hı hı. Hı hı.
Doğru mudur?
Doğrudur.
Peki, teşekkür ediyorum Sıla.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Yok, hayır. Teşekkür ederim.
Peki, sağ olasın.